Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. KAZĞAN İletişim'den selam. General Mobil G M sekiz var elimde. Desen kilidi var. Desen kilidi nasıl kırılıyor onu size paylaşacağım. Desen kilidi kırmadan önce şarjınız yüzde ellinin üzerinde olması gerekir. Batarya durumu iyi değilse telefonu şarja takarak işlem yapmanız gerekiyor. Bilginiz olsun. Peki telefonum şarjı az, format atarken telefon kapandı. Peki nasıl bir sorun olur? Onu öğrenmek istiyorum diyorsanız telefonunuz askıda kalabilir. Bilginiz olsun. Ve şu anda telefon şarjı yüzde kırk bir, batarya yeni, herhangi bir sıkıntı olmaz. Ben buna hard reset atacağım. Peki hard reset ne oluyor? Onu sizlere paylaşacağım. Hard reset tuşlama yaparak işlem yapıyoruz. Bu cihazda home tuşu yok. Power tuşu, ses artı tuşu aynı anda basarak ta ki format ekranına girene kadar işlem yapacağız. Ama home tuşu olan cihazlarda power tuşu, home tuşu, ses artı tuşu aynı anda basarak işlem yapıyoruz. Cihaz açıkken işlem yapmıyoruz. Kapatmamız gerekiyor. Ama bazı modellerde telefonu kapatırken tekrar desen kilidi istiyor. Peki o durumda ne yapmamız gerekiyor? Telefonu yeniden başlat yapmanız gerekir. Yeniden başlat yaptığınız zaman cihaz kapanır kapanmaz hemen işlem yapmıyorsunuz. Bilginiz olsun. Ve şu anda cihazı kapatıyorum. Kapandı. Desen kilidi ya da şifre istemedi. Eğer istemiş olsaydı yeniden başlat yapardık. Telefon kapanır kapanmaz power tuşu, ses artı tuşuna basılı tutarak işlem yapacaktık. Cihaz kapandıktan sonra power tuşu, ses artı tuşu aynı anda basıyoruz.
Hiç, hiç aklıma gelmedi dedim bu işler. Hani sen atıyorsun.
Evet, dokuza kadar sayarak
Diye alamaz alamaz.
E bizim aklımız almıyor.
E aldı ya geçen ayda. Geçen ayda aldı.
Bak içinde para varsa alır.
İşte alıyor.
evet, şu anda format ekranına girdi.
Mesela normal sistemde
İşte on beş atınca
Reboot System Now yaptığınız zaman telefonunuzu yeniden başlatmış olursunuz. Reboot System Now yeniden başlat oluyor.
yok ben alamaz geçen Ben gene geldi dört lira bilmem kaç.
Ama ses kısma tuşuyla Wipe Data Factory Reset'e getiriyorsunuz. Bu durumda power tuşuyla onay vermeniz gerekiyor.
Yok.
Şurada da iki tane seçenek çıkar. Bir no, bir de yes. Tekrar ses kısma tuşuyla yes'e getiriyoruz ve power tuşuyla onaylıyoruz. Evet, son işlemi
Tamam ya. Söyle düzelsin işte.
reboot sistemi yapıyoruz. Yeniden başlatarak şu anda desen kilidi kırmış bulunmaktayız.
Yok yok.
E sen de bir şey söyledim
Ne zaman söyledim ben sana? İç derim içmezsin. Ye derim yemezsin.
Olur mu abi ya?
Zorla.
Senin yaptıkları yanında
Ya ya.
Evet, General Mobil G M sekiz desen kilidi bu şekilde kırılmış bulunmaktayız. Biraz bekliyoruz.
Böyle otur, sen yok.
Kimi diyor ki İzzet Bey benim telefonum format attı ama General Mobil yazısından kaldı. Ne yapmamız gerekiyor? Evet, o durumda bazen yazılımsal sorunları oluşuyor. Bazen de anakartta yapıyor. Yazılımsal sorunu olduğu zaman ne yapılıyor? Onu sizlerle paylaşacağım. Bir teknik servise giderek telefonunuza yazılım atmanız gerekir. Bilginiz olsun. Ama anakartta oldu mu anakart değişmesi gerekir. Bilginiz olsun. Evet, bu durumda anakart değişikliği pek mantıklı olmaz. Çünkü biraz pahalı anakartları, bilginiz olsun. Hani anakartı yedi yüz elli sekiz yüz gibi. Zaten hiç gerek yok. Ha dersiniz ki ben yeni bir telefon alsam daha mı mantıklı? Tabii ki daha mantıklı. Yani yeni telefonun fiyatı yüksek olsa bile en az da yeni yenidir. Telefonu iki yıl hiç arkanıza bakmazsınız. Bilginiz olsun.
O kadar çok bilmiyorum ki. Ben buldum mu buldum mu oraya basarım.
Tabii bu süreç yedi ile on dakika arasında değişebiliyor. Bazen de on dakikanın üzerinde de çıkabilir. Hani eğer ki on on beş dakika arasında telefonunuz açılmıyorsa, bu yazı ekranda kalıyorsa sıkıntı yoktur, düzelir veya da zamana bırakmanız gerekiyor. Evet, şu anda cihazımız açıldı. Evet, şimdi dil seçimi yapacağız. Bunu Türkçe'ye getireceğiz. Bu cihaz yurt dışı cihazı, yani kaçak bir telefon. Kaçak olduğunu nereden anlarsınız diyorsanız, telefon ilk açılıyorsa, eğer ki Türkiye cihazıysa direkt Türkçe'de açılır. Ama yabancı bir telefon olduğu için direkt farklı bir yazıyla açıldı. Ben şu anda Türkçe diyorum. Türkçe'de iki tane Türkçe seçenekleri var. Biri Türkiye'nin, biri de Kıbrıs'ın. Ben bunu Türkiye diyorum. Evet, yeniden başlat diyoruz. Mobil ağa bağlanın. Atla seçeneği kullanıyorum. Kablosuz ağa bağlanın. Ben atla seçeneği kullanıyorum. Kablosuz bağlantı atlasın mı? Bir ağa bağlamak telefonunuza hızlı şekilde kurmanıza yardımcı olur. Bağlantı olmadan şunları yapmanız gerekir. Google hesabınıza oturum açma, yazılım güncelleme, edilme, saat ve tarih otomatik olarak ayarlama. Devam diyorum.
İleri diyorum. Yukarı doğru kaydırarak kabul et seçeneği kullanıyoruz. Parmak izi ya da desen kilidi ekle. Daha sonra diyorum. Atla seçeneği kullanıyorum. Telefonunuzu koruyun. Cihaz koruma özelliklerini etkinleştirmek için izniniz olmadan başkalarının bu telefonu kullanmasını engelleyin. Kullanmak istediğiniz ekran kilidini seçin. Şimdi değil diyorum. Ekran kilidi atlansın. Evet. Yine de atla. İleri diyorum. İleri diyorum. Evet, şu anda telefonumuz sıfırlandı. Yeni bir telefon gibi oldu. Telefonunuz bu durumda daha önce eğer yavaş ise o da hızlanıyor. Evet, videonun sonuna geldik. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.